Abla, ne yaptın sen?
O senin öğretmenin mi?
Dedim sana, öğretmenim dedim. Ah abla ya, niye böyle yaptın? Kim bilir şimdi ne düşünecek adam hakkımda. Ne kadar ayıp oldu.
Ne kadar zamandır? Hep var mıydı?
Hayır, yeni başladı. Hiçbirimizi tanımıyor daha. Ama senin sayende benim hakkımda epey bir fikir sahibi olmuştur. Sağ ol abla.
Niye geldin?
Senle aynı göğe bakmaya.
Git buradan, gelme bir daha.
Bilelim.
Safiye kim bu beyefendi? Kızım ne yaptın sen? Kimdi o?
O sayacı değiştirmeye gelmişler yine. Ben de dedim daha önce değiştirdiniz zaten. Sürekli sayaç mı değişir dedim ama laftan anlamıyorlar ki.
Çok ayıp ama yani adamın yüzüne karşı böyle kapatılır mı kapı? O da işini yapıyor yazık.
Baba ne olur ölümü öp açma.
Aa Safiye çekil ama ben konuşurum.
Baba ne olur açma baba ne olur.
Safiye kızıyorum ama. Şimdi gidip bize amirine şikayet ederse hoş mu? Medenice halletmek varken.
Etmez o, etmez şikayet.
Allah Allah. Çocuk gitmiş. Çok ayıp oldu Safiye. Bir daha böyle bir şey yapma. Biz konuşur hallederiz nazikçe.
Tamam baba yapmam.
Ay Allah'ım. Allah'ım git dedim ben ona. Allah'ım ben hiçbir şey yapmadım ya Rabbim, bakmadım. Çiçeği almadım vallahi billahi ya Rabbim, ben ona hiç bakmadım. Sözümü tuttum. Allah'ım ne olursun sen benim için biliyorsun ya Rabbim. Sadece gitmiş mi diye baktım Allah'ım. Tövbeler olsun, bir daha hiç bakmayacağım, söz veriyorum sana.
Şimdi otobüs gelir biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beyan. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belli elim yetsin. 98 kış. Naci'den Safiye'sine. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam. Kim o dersin uykulu sesinle içeriden. Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten. Fabrika düdükleri ötmededir.
Kız, ne yapıyorsun orada? Çekil oradan çabuk, batırdın her yeri. Kuş besleyecekmiş. Besle besle. Besle de cama çarpıp ölsün hepsi. Uğursuz seni.
Ölmemiş.
Ne dedin sen?
Öyle bilmemi istedin ama öğrendim ben. Yaşıyor Naci.
Ha ölmüş ha ölmemiş. Ne fark eder senin için? Bir daha görmeyeceksin onu. Ben yaşadığım müddetçe buna izin vermeyeceğim.
Merak etme anne. Sen o toprağın altına girdiğinde de görmeyeceğim ben onu. Haklıydın çünkü. Hepsi benim yüzümden. Uğursuzum ben.
Hadi fazla konuşma. Kapa pencereyi de. Oralara da sürtünme.
Git buradan. Kafamın içini temizlemem gerek. Temizlemem gerek. Allah'ım ne yapacağım ben? Anne yardım et bana. Yardım et bana. Bir. Çık aklımdan. İki. Temizleyeceğim hepsini, temizleyeceğim. Üç. Düşünmeyeceğim onu. Düşünmeyeceğim onu. Düşünmeyeceğim. Çık aklımdan. Üç. Bir.
Gir içeri. Gir.
Öldü mü yaşıyor mu görmem lazım. Bırak gideyim.
Neyi göreceksin ha, neyi? Senin yüzünden. Senin uğursuzluğun yüzünden canından oldu o çocuk. Gördün mü? Ben haklıydım işte. Lanetlisin sen. Beladan başka bir şey değilsin. Bir daha çıkmayacaksın dışarı. Anladın mı beni? Senin iyiliğin için. Gir içeri, gir. Gir.
Çıkmayacağım dışarı. Çıkmayacağım dışarı. Bir daha çıkmayacağım dışarı. Ya oradaysa? Kızlar da yiyemiyordur ki zaten. Alışık değiller onlar dışarıda yemeğe. Ne o öyle pis pis yenir mi dışarıda? Hasta edecek hepsini.
Ya of ya. Güya seni etkileyeceğim diye ta nerelere getirdim. Halime bak. Daha çatalı bıçağı beceremiyorum.
Olsun. Ben böyle de memnunum.
Şey, elindeki yara izi. Nasıl oldu o?
Ya sobadan kestane almaya kalkmışım çocukken. Ya anlayacaksın o zamanlar da becerikliymişim.
Dokunabilir miyim?
He? He. Olur. <laughs> Sevdin mi burayı?
Çok güzel. Bir kere bir akrabamızın nişanına gitmiştik. Orada böyle çok güzel yemekler vardı.
Benziyor muydu buraya? Ya o yüzden mi diyorsun?
Yo, hiç benzemiyordu. Ama orada da yemek yemiştik. Biz böyle pek dışarıda yemek yemeyiz de.
He, anladım. Evlenince yemek yapmak istemediğimiz günler dışarıda yeriz hep.
Evlenince mi?
E tabii evlenmeyecek miyiz biz? Gönül mü eğlendiriyorsun sen benimle? Gazoza söyleyeyim mi?
Bilmem ki.
Hadi.
Tamam, söyleyelim.
Bakar mısın? Bize iki gazoz soğuk olsun ama.